Merhaba sevgili izleyiciler, YouTube kanalımız Koza24 TV'nin programlarından On The Record'un bu haftaki konuğu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş. Sayın Aktaş stüdyomuzda, kendisiyle depremden kentsel dönüşümlere, şehir içi ulaşımdan toplu taşımaya, fiyatlara, ekmek fiyatlarına varıncaya kadar geniş yelpazede bir söyleşimiz olacak diyelim ve hemen sorularımıza geçelim. Sayın Başkan, öncelikle isterseniz ürkütücü konuyla, olumsuz bir konuyla başlayalım. Depremi ve hemen akabinde de kentsel dönüşümleri konuşalım istiyorum. Malum büyük depremi geride bıraktık ama hala İç Anadolu, hatta Bursa ve Körfez'de hala yer sarsıntılarıyla karşı karşıya. Tabii bunun en iyi yolu, yöntemi kentsel dönüşümler, yeni binalar. Sizler büyükşehir eliyle çeşitli bölgelerde dönüşümler yapıyorsunuz. Dilerseniz sohbetimize bu kentsel dönüşümlerle başlayalım.
Öncelikle herkese selam ve saygılar sunuyorum. Tabii ülkemiz farklı tarihlerde farklı depremler yaşadı ama özellikle hem Van'da 2011 senesinde, akabinde Elazığ, İzmir ve tabii ki 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ta iki deprem bize açıkçası deprem gerçeğini çok net bir şekilde gösterdi. Ülke olarak birinci derecede deprem kuşağı içerisindeyiz. Birçok ilimiz deprem tehdidi altında. Dolayısıyla böyle bir gerçeklik varken takdir edersiniz ki ahu vah etmekten ziyade tedbir almak lazım. Gerek zemin güçlendirmesi, gerekse binalarımızın testlerinin yapılarak dayanıklılıklarının anlaşılması ve ona göre de güçlendirme veya yenileme dönüşüm işlemlerinin yapılması artık şehrimiz için de olmazsa olmaz konulardan bir tanesi. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda Allah'a şükürler olsun bugüne kadar yaptığımız çalışmalar var. Yeni aldığımız kararlar var. Özellikle 6 Şubat depreminden sonra. Öncelikle çok öncesinden yani yaklaşık 4-5 yıl önce göreve geldikten kısa bir süre önce Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı ve Deprem Risk Yönetimi Daire Başkanlığı'na teşekkür ettirerek bu konuda ne kadar ilgili olduğumuzu ve bir konu başlığı olarak bu işi ne kadar değerlendirdiğimizi bütün kamuoyuna ifade ettik ve ekip arkadaşlarımıza anlattık. Tabii bir taraftan da kentsel dönüşümlere başladık. Burkent sadece harfiyat döküm sahalarını işleten bir belediye teşekkülüyken şimdi artık 11-12 ayrı noktada kentsel dönüşüm yapan, bunun için TOKİ'nin imkanlarını, özel sektörün imkanlarını ve kendi imkanlarını kullanan bir kuruluş haline dönüştü ve ben iddia ediyorum çok yakında bir milyarlık şirkete dönüşecek. 2017 senesinde 12 milyon sadece ciro yapan Burkent artık bir milyarlık şirkete dönüştü. Tabii bünyesinde mühendisler var, plancılar var, teknikerler var ve farklı sahaları bu manada tarıyoruz. Ama bir taraftan da mevcut binalarımızın anlaşılmasıyla alakalı testlerimizi yaptırıyoruz. JICA ile beraber devam eden bir çalışmamız var. Olası bir depreme karşı bütün şehrin bu manada taranması, deprem sürecinde alınacak tedbirler ve beraberinde depremle mücadeleyle alakalı bünyemizde yapılacak uygulamalarla alakalı. Bu normalde 42 aylık ama ilk etapta ilk 18 ay içerisinde hemen karşılığını verecek. Ocak 2023 tarihinde başladığımız çalışma ki JICA Japonların önemli bir kuruluşu ve bu noktada tüm dünyada önemli hizmetler veren bir kuruluş ve Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da JICA'nın bu gücünden, özellikle depremle alakalı tecrübelerinden istifade ediyoruz. Tabii İstanbul yolunda, İstanbul Caddesi'nde ve beraberinde 5 yolda, yine aynı şekilde Hanlar bölgesinde, yine 75. yılda, Değirmenönü'nde, Karapınar'da, Araba Yatağı'nda, Ulus'ta, Sıcak Su'da, Gazi Akdemir'de, 1050 konutlarda gerek TOKİ marifetiyle, gerek kendi bünyemize, gerekse de özel sektör marifetiyle devam eden kentsel dönüşümlerimiz var. Bunun artmasını istiyoruz. Kentsel dönüşümü sadece bir rant aracı olarak eskiyen binalarımızı hiç bedel ödemeden yenilemek veya hatta daha fazlasını kazanmak adına 3 katlı binaları 13 katlı yapan bir formülle değil de gerçekten şehir bütünlüğünü de sosyal alanları da düşünerek daha yaşanabilir bir şehirler oluşturmak adına bir fırsat olarak görüyoruz. Belediye olarak maddi bir beklentimiz yok. Gerekli kaynakları buraya sevk ediyoruz. Özellikle vatandaşımızın bu konuda daha duyarlı, bilinçli olması önemli. Ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum son olarak. Bu işin bir ayağı Bursa'da yaşayan hemşehrilerimiz. Onlar bu işe inanırlarsa, elini taşın altına koyarlarsa inanıyor ve ümit ediyorum ki çok daha kısa sürede kentsel dönüşümleri gerçekleştiririz. Çünkü onların bu işe inanması önemli. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak herhangi bir maddi beklentimiz yok. Biz bütün imkanlarımızı seferber etmek durumundayız bununla alakalı. Yeni hedeflerimiz var tabii. Altı Parmak Çarşamba başta olmak üzere. Onun üzerine basa basa söylüyorum. Projelerimiz hazır ve o bölgedeki apartman hayatının ilk olduğu bölge dönüşümleri sağlamak bizim için olmazsa olmaz konulardan bir tanesi. 4 dönemdir belediye başkanlığı yapan birisi olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Artık yeni dönemin kesinlikle tüm Türkiye'de belediye başkanlarımız için olmazsa olmazı kentsel dönüşümdür, dirençli şehirlerdir, iklim değişikliğidir. Dolayısıyla her belediye başkanının ajandasında bununla alakalı çok önemli konu başlıklarının olması gerektiğini bir kez daha hatırlatmak isterim.
Sayın Başkan, biraz da kent içi ulaşımı konuşalım isterseniz. Özellikle son dönemde yapılan köprülü kavşaklar, üst geçitler ve viyadükler ve beraberindeki ek taşıtları konuşalım istiyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak son dönemde yapılan kent içi trafiğini rahatlatmaya yönelik yapılan çalışmaları bir özetleyebilir miyiz lütfen?
Tabii hem ülkemizde hem de tüm dünyada ulaşım bütün büyük şehirlerin, nüfusu 500-600 binin üzerinde olan tüm şehirlerin olmazsa olmaz konularından bir tanesi. Hatta ilk üç sıradaki ulaşım. Ulaşım deyince tabii bu işin konu başlıkları var. Gerek fiziki yatırımlar, köprüler, kavşaklar, viyadükler, bunun yanında toplu taşıma araçları, raylı sistemler, lastikli sistemler ve beraberinde tabii ki yaya yolları ve benzeri çalışmalar. Tabii Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde de Bursa sınırları içerisinde yapılan kamuoyu araştırmalarında ulaşımın bütün araştırmalarda hemen hemen ilk sırada, ilk birkaç sırada çıktığını bizatihi görüyoruz, şahit oluyoruz. Çünkü Bursa büyüyor. Her sene nüfusu 50 bin artıyor, 50 bin civarı artıyor. Bursa'da eskiye göre hızı daha da azalmış olsa da yeni sanayi kuruluşları ortaya çıkıyor ve bu büyümeye paralel olarak da ister istemez ulaşımla alakalı yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Tabii bu noktada Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin 2030 Trafik Master Planı var, Ulaşım Master Planı var ve bu master plan çerçevesinde gerek raylı sistemlerle alakalı gerekse de fiziki yatırımlarla alakalı çalışmalar hızla bir taraftan devam ediyor. T2 hattımız tamamlandı. Hızlandırılmasıyla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Yani sürecini 25 dakikadan 17 dakikaya düşürme ile alakalı o çalışma hızlı bir şekilde devam ediyor. Yine Emekşehir Hastanesi hattı Ulaştırma Bakanlığı işbirliği içerisinde yapılan, maalesef iki kez müteahhit değişiminden, ihale yenilenmesinden kaynaklanan yavaşlıktan dolayı bir gecikme söz konusu ama geçiti Eylül sonu itibariyle inşallah açıp Bursalı hemşehrilerimize güzergahı daha rahat kullanabilme imkanını ortaya çıkarmış olacağız. Yine beraberinde Acemler şehrin en kritik noktalarından bir tanesi. Acemlerle alakalı çalışmalarımızın birçoğu bitti. Bağlantılı yollar ve köprüler ama özellikle Yunuseli bağlantısıyla alakalı Fuat Kuşçuoğlu Köprüsü ve devamındaki köprülerin tamamlanmasıyla alakalı çalışmalarda bitenler var, bitmek üzere olanlar var. Yine doğudan gelen Kestel-Görükle aksındaki yola paralel bir yol oluşturmak ve yıllarca Bursalıların Uludağ'ın eteklerinden giden bir alternatif yolu deyim yerindeyse ikame edecek olan ve yine Gökdere'den başlayıp 75. yıl ve o hattan devam edecek olan Değirmenönü yine üzerindeki köprü gibi Balıklıdere Köprüsü açılışını bir hafta önce gibi, 10 gün önce gibi bir zaman içerisinde açtık. Devamında Değirmenönü'ndeki Karapınar'daki kamulaştırmanın da bitirilmesiyle beraber Kestel'e kadar uzanan aksta alternatif bir ana güzergahı da ortaya çıkarmış olacağız. Dolayısıyla üst kısımlardan, üst kotlardan aşağı inmeden bu yolu kullanarak şehir daha rahat Ankara istikametine doğru sirküle olmuş olacak.
Tabii Bursa'daki ulaşım yatırımları hiç bitmeyecek. Onu özellikle ifade edeyim. Raylı sistemlerle alakalı Görükle hattı başladı. Daha doğrusu üniversitenin Görükle'ye uzatılmasıyla alakalı hat başladı. İlave yeni 68 vagonun alınmasıyla alakalı süreci başlattık ki bizdeyken onu da tekrar Ulaştırma Bakanımızın büyük destekleriyle Ulaştırma Bakanlığı üzerinden onu tamamlıyoruz. Onu da burada yeni belli olduğu için ifade etmek istiyorum. Yani bu yatırım da yaklaşık 120 milyon avroluk bir yatırım olduğunu, 68 yeni vagon bu ulaşımda daha büyük kolaylık ve ciddi bir kapasite artışının olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ama özellikle yeni oluşturulan şehir hastanesi hattı ve üniversite Görükle hattı ile beraber de o hatları da tamamlayacağını da ifade etmek istiyorum. Tabii otobüs yenilemeler bir taraftan devam ediyor ve bu noktada da tabii ki Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım yatırımları sadece merkeze değil, belki bizim nüfusun %70'i merkezde yaşadığı için merkezi çok konuşuyoruz ama ilçelerimizde İnegöl başta olmak üzere Mustafa Kemal Paşa, Karacabey, Gemlik, bunların tamamı özel halk otobüsleri çerçevesinde Burulaş'a bağlı olarak çalışıyor. O standart hizmeti 65 yaş üstü bedava, öğrencilere indirim kartları, indirimli öğretmen ve benzeri meslek mensuplarının veya şehit gazi aileleri, engellilerle alakalı indirimli veya bedelsiz bilet uygulaması da aynı şekilde ilçelerimizde de devamiyetini sağladığımızda ifade etmek istiyorum.
Kent içi ulaşım demişken toplu taşımayı da sormak istiyorum. Malum özellikle son dönemlerde Türkiye yüksek bir enflasyonist ortamla birlikte yaşıyor. Dolayısıyla akaryakıt fiyatlarına gelen zamlar da ister istemez yolculuk fiyatlarını, bilet fiyatlarını arttırmaya sebep oluyor. Bursa'da toplu ulaşımda fiyatlar diğer şehirlere göre nasıl? Bursalılar ucuza mı biniyor, pahalıya mı biniyor? Biraz örnek verebilir misiniz lütfen?
Evet, yine büyük şehirlerin ulaşımı rahatlatmaya paralel olarak önemli konulardan bir tanesi toplu ulaşım. Bursa'da bildiğiniz gibi Burulaş çatısı altında yaklaşık 2900 çalışanıyla başta özel halk otobüsleri de dahil olmak üzere kendi sarı otobüs diye tabir ettiğimiz halk otobüslerimizle beraber 2100 otobüsümüz hizmet veriyor. Farklı büyüklüklerde 6 metre, 9 metre, 12 metre olarak. Beraberinde 56 kilometre şu an itibariyle faal raylı sistem hattımız. Yine BB Bus diye tabir ettiğimiz hem Sabiha Gökçen'e hem İstanbul Havalimanı'na ve hem de Yenişehir Havalimanı'na hizmet veren 3 ayrı otobüs güzergahımız var. Ve yine bu da çatısı altında da araçlı değil, araçsız olarak İstanbul'a dolu dolu giden yolcu taşıma vapurlarımız var.
Şimdi önce şunu ifade edeyim ki yani ben birçok şehirde, yani bizim gibi büyük şehirlerde ulaşım zarar ediyor ve bizde de zarar ediyor ve biz bunu sübvanse ediyoruz ama özellikle vatandaşımıza cazip kılabilmek, özellikle öğrencilerimize cazip kılabilmek adına, vatandaşlarımızın bütçesini rahatlatmak adına o noktada da bunları sübvanse etme noktasında da hiçbir zaman geri durmuyoruz. Şu an hemen hemen birçok büyük şehir zam yaptı. Temmuz ayı gibi, Ağustos ayı gibi. Biz de bu zammı gerçekleştirdik, onu söyleyeyim ama genel anlamda İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi farklı şehirlerle kıyaslandığında yaklaşık %20'lik bir düşüşümüz. Mesela bizim tam biletimiz hem metroda hem otobüste 12 lirayken onlarda 15 lira. Öğrencinin bireysel bileti başkalarında 7, 7,5, 8 lira rakamlardayken bizde 6 lira. Yine toplu onlara bir aylık istediği kadar gezme hakkını verdiğimiz toplu abonman kartları ise başka şehirlerde 220'li, 250'li, 300 lira rakamlarken Bursa'da 200 lira. Yine vatandaşın toplu abonman alıp yani günde bir, ikiden fazla 3 kez, 4 kez, 5 kez binenler için çok avantajlı olan abonman kartları ise başka şehirlerde 800 liradan başlayıp 1200 lira gibi rakamlara varırken Bursa'da bu rakam Burulaş çatısı altında 700 lira olduğunu da ifade etmek istiyorum. Tabii bunları takdir edersiniz ki sürdürülebilir kılmak için de Bursa Büyükşehir Belediyesi marifetiyle sübvanseler sağlıyoruz. Yeni fiyat ayarlamalarından sonra tam rakam çıkmadı ama aylık her halükarda 90-100 milyonluk bir sübvansiyonu Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekleştirdiğimizi vatandaşlarımıza da ifade etmek istiyorum. Bu noktada da bundan sonraki süreçte kısa ve orta vadede herhangi bir zam organizasyonunun gerçekleşmeyeceğini de özellikle ifade etmek istiyorum.
Sayın Başkan, enflasyonist ortam demişken tabii olmazsa olmaz ekmekten de bahsetmek istiyorum biraz. Malum rakamlar artınca ekmek fiyatlarına da yansıyor, maliyetler artıyor. Doğal olarak ekmek fiyatları da yükseliyor şehir şehir. Bursa'da Büyükşehir Belediyesi'nin BESAŞ ekmeği de var. Bu da Bursalılar için çok büyük bir avantaj. Biraz Bursa'daki ekmek fiyatlarından, gramajlardan ve diğer şehirlerden örneklemeler yapalım isterseniz.
Tabii pandemi sürecinde dünyadaki ekonomik gelişmeler ve akabinde özellikle enerji darboğazı, başta gıda ürünleri olmak üzere birçok ham maddeye erişimle alakalı zorluklar karşımıza enflasyon olarak çıktı, ekonomik zorluk olarak çıktı ve fiyat yüksekliği olarak çıktı. Bu noktada tabii bunu mümkün olduğu kadar vatandaşımıza minimize ederek ulaştırma noktasında elimizden gelen bütün gayreti Büyükşehir Belediyesi olarak ortaya koyuyoruz.
Önce şunu ifade edeyim ki ekmek bizim temel besin maddemiz. Özellikle Türk milleti olarak biz ciddi ekmek tüketiyoruz. Bununla beraber ekmeği sadece klasik standart ekmekten ziyade işte farklı rahatsızlıklara, diyetlere, şeker hastalıklarına bağlı olarak tüketilen ekmek, yani bizim çeşit ekmek diye tabir ettiğimiz ekmek çeşitleri de var. BESAŞ kurulduğu 1980 yılından, 79 yılından beri bugüne kadar bu noktada her geçen gün kendini geliştiren önemli bir donanıma sahip ve dönemimiz içerisinde de full kapasite 3 vardiya olarak çalışarak günlük 350 bin hatta 400 bin ekmekleri gördüğümüz, özellikle bunu söylüyorum çünkü başka şehirlerde ekmeğin %8'ini, 10'unu, 12'sini üretirken Bursa Büyükşehir Belediyesi çatısı altındaki BESAŞ'ın Bursa'daki ekmek potansiyelinin yaklaşık %18 ile 20'si arasını, ki yani gaza tabiriyle tam bastığı günlerde %20'ye varan oranda ekmeğin ürettiğini ve bu noktada ciddi bir regülasyon sağladığını da ifade etmek istiyorum. Tabii biz bir ay öncesine kadar Tarım Bakanlığı'ndan unla alakalı destek de alıyorduk. Bütün ekmek fabrikalarının aldığı gibi, özellikle belediye ekmek fabrikalarının aldığı gibi bir ay öncesinde bu da tamamlanmış olmasına, artık sonlandırılmış olmasına rağmen aşırı enflasyon ortam ve beraberindeki fiyat artışlarına rağmen Allah'a şükürler olsun ucuz fiyat politikamızı hala devam ettiriyoruz. Bursa'da şu an 210 gram ekmek 7,5 liradan satılırken BESAŞ çatısı altında çok da tercih edilen, beğenilen standart ekmeğimiz 400 gram olarak 7,5 liradan satılmakta ki bu bile %50 bir fiyat farkı olduğunu, gramajla baktığınızda %47-48 bir fiyat farkı olduğunu çok net bir şekilde göstergesi. İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere diğer illerle kıyaslandığında 200 gram yapanlar var, 210 gram yapanlar var, 250 gram ekmeği yapanlar var. Tabii bu manada kilo bazlı baktığınız zaman da yine toplamda 18,75 liraya gelirken ekmeğimizin kilosu 550 ayrı satış noktasında bunları halkımıza bayilerde, büfelerde veya market çatısı altında sunuyoruz. Beraberinde de diğer illerle kıyaslandığında hijyenik, kaliteli ekmeğimizin şehrin %20 civarında ekmeğini üreten BESAŞ'ımızın bu konuda iddialı olduğunda ben tekraren ifade etmek istiyorum. Yine ulaşımda da ifade ettiğim gibi kısa ve orta vadede herhangi bir ekmek zammı ile alakalı akaryakıtın artışına bağlı olarak, farklı sahiklere bağlı olarak olası bir artışında herhangi bir fiyat artışı olmadan halkımıza standart olarak aynı hizmeti sunacağımızı da ifade etmek istiyorum.
Malumunuz özellikle bu yaz çok kurak geçiyor Türkiye. Kış aylarında da kuraktı, yaz aylarında biraz daha da etkisini arttırıyor. Bununla birlikte tabii susuzluk tehlikesi de gündeme geliyor. Bursa'da iki barajımız var ama zaman zaman tehlikeli sınırlara da geliyor. Şu anda barajlardaki doluluk oranı nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de Çınarcık Barajı'nın Bursa'ya getirilecek isale hattındaki son çalışmalarda ne aşamaya gelindi? Lütfen bunu da anlatır mısınız?
Tabii az önce konuştuğumuz ulaşım ve ekmek konusu gibi su aslında yaşam kaynağımız. Su olmazsa hayat olmaz. Dolayısıyla su insan hayatı için en önemli unsurlardan bir tanesi. Biliyoruz ki bir gün su savaşları hep denir dünyada çıkacak diye. Ama Bursa gibi suyla özdeşleşmiş, suyla anılan bir şehrin hızlı sanayileşme, hızlı nüfus artışı ve benzeri saiklerle geldiği noktada hem şehrimizin hem ülkemizin asla bir su bolluğu içerisinde olmadığını tüm hemşehrilerimizin bilmesi gerekliliğini ben buradan öncelikle hatırlatmak istiyorum. Allah'a şükürler olsun, iklim değişikliği ve kuraklığının son yıllarda çok konuşulduğu bir ortamda, hatta ve hatta bakanlığımızın ismini Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak revize ettiği, belediyeler bünyesindeki ilk yapanlardan bir tanesiyiz. İklim değişikliği ile alakalı, sıfır atık ve iklim değişikliği ile alakalı bir şube müdürlüğü kurulumu noktasında çalışmaların yapıldığı bir ortam içerisinde şükürler olsun bugüne kadar Bursalı hemşehrilerimizi susuz bırakmadık. Önce güncel verileri vereyim bugün itibariyle. Bizim iki barajımız var biliyorsunuz. Nilüfer ve Doğancı barajımız. Doğancı barajımız daha büyük barajımız. Nilüfer barajımız %96'larda. Doğancı barajımız %65'lerde şu an kapasite olarak. Tabii bereketli bir kışı geçirmenin neticesinde ve onları muhafaza etmenin neticesinde geldiğimiz nokta ortalamada %80'ler civarındayız. Ama şunu biliyoruz ki olası ki özellikle çok kurak seyreden bugünleri göz önüne alarak, büyüyen Bursa'yı göz önüne alarak, bir miktar sanayileşen Bursa'yı göz önüne alarak bizim yeni su kaynaklarını acilen devreye almamız lazım. İşte bu manada Bursa'nın bir süredir konuştuğu Çınarcık Barajı'nın Bursa'ya getirilmesi, isale hatları arıtma tesisleriyle alakalı ihalelerimizi Mart ayından beri biz yapıyoruz aslında. Hatta ve hatta herhangi bir akamete uğramaması için de arıtma tesisleri ihalesini 3 parçada, yine isale hatları ihalesini 2 ayrı parçada, yine malzeme ihalesini, boru teminini de 6 ayrı parçada yaptık. 9 ayrı ihaleyle yaklaşık 150 milyon avroluk EBRD ve Fransız Bankası işbirliğiyle gerçekten çok cazip bir krediyle ve şehrimizi de şehrin bundan sonraki çalışmalarını etkilemeyecek cazip bir krediyle Eylül sonu itibariyle bütün ihalelerimiz tamamlanıp Ekim'den itibaren de ilk kazmayı vuruyoruz inşallah. Hedef tarihimiz 2025'in ikinci yarısı. Bakın bu tip isale hatları ve barajlar yaklaşık 10 yılda, 15 yılda, hatta 20 yılda hayat bulurken 2 yıl gibi çok kısa bir zaman içerisinde İnşallah Bursalı hemşehrilerimizi gelecek 40 yılımıza 2060 rahat bu büyüme trendine göre sanayi ve nüfus olarak baktığımızda İnşallah dönemimizi de her zaman hayırla yad ettirecek bu çalışmayı Bursalı hemşehrilerimize 2025'in ikinci yarısı gibi kazandırmış olacağız ki Nilüfer ve Doğancı Barajımızın kapasitesi kadar ilave bir kapasiteyi Bursalı hemşehrilerimize vermiş olacağız. Ben tabii sizin vesilenize bir kez daha çok kıymetli hemşehrilerimize şunu ifade etmek istiyorum. Tasarruf önemli. Özellikle suda tasarruf da çok önemli. Gerek evsel kullanımda, gerekse tarımsal amaçlı sulamada, gerekse de sanayi kuruluşlarımızın kullandığı suda suyumuzu verimli, tasarruflu kullanmamız çok ama çok kıymetli, çok değerli. Özellikle bu hatırlatmayı da yapmak istiyorum ve Bursalı hemşehrilerimizin bu sıcak havalara rağmen gönüllerinin çok ama çok rahat olması gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Özellikle bizi kuyularla alakalı eleştiren, farklı çalışmalarla alakalı eleştirenlere de şunu ifade etmek istiyorum. Bursa'nın ve olası bu iklimsel değişiklikleri gördüğümüz, hissettiğimiz, araştırmalarımız neticesinde ortaya çıktığı için gerekli yatırımlarımızı yaptık ve şükürler olsun bugün eğer su konusunda Bursa olarak sorun yaşamıyorsak hepsi de bu aldığımız tedbirler neticesinde ortaya çıkmış çalışmalardır diyorum. 1960 ve 2000'li yıllar arasında başta sanayi potansiyeli olmak üzere doğal güzellikleriyle ülkenin en cezbedici şehirlerinden birisi olan Bursa'mız çok ciddi göç almış. Tabii bu hızlı göç ve yoğun sanayileşmenin getirisi olarak da Bursa maalesef ciddi yükleri başta ulaşım ve kentlilik olmak üzere bünyesinde bulunduruyordu. Bunları bertaraf etmek ve bu yıl gerçekten coşkuyla kutladığımız, kutlayacağımız Cumhuriyet'in 100. yılı ve gelecek 2. yüzyıla Bursa'mızı daha yaşanabilir, insanların yaşamaktan gurur duyduğu, ticaretini keyifle yaptığı ve gerçekten caddesiyle, sokağıyla güven veren, huzur veren ama Avrupa'yla da bütün dünyayla da entegre olmuş bir Bursa hayalimizi gerçekleştirmek adına çalışmalarımız yoğun bir gayretle devam ediyor. Ben Bursalı hemşehrilerimizin bu manada bize güvendiklerini, bize itimat ettiklerini her zaman görüyorum ve biliyorum ama bu noktada hiç taviz vermeden aynı kararlılıkla her alanda ama her alanda eğitim, sağlık, kültür, sanat, spor, altyapı, üst yapı, kentsel dönüşüm birçok alanda aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğimizi de tekrardan ifade etmek istiyorum.